İlk olarak tremolo nedir? Bundan bahsedelim. Şimdi örnek bir şarkıda size göstermiş olduğum üç tane farklı tremolo tekniğini uygulayalım. Kanun çalmaya yeni başlamış ve başlamak isteyen herkes için kanun eğitiminden merhaba. Bugün kanunda tremolo tekniğini uygulayacağız. İlk olarak tremolo nedir? Bundan bahsedelim. Bir enstrümanda bir teli, bir notayı hızlı bir şekilde çalmaya tremolo deniyor. Yani şöyle örnek verelim. Bu yaptığım benim şu an tremolo. Şu an ben parmaktan yaptım. Bilekten de yapılabilir. Sağ ve sol elinizin mızraplı parmaklarıyla da yapılabilir. Nerelerde ne uygulanır bu size kalmış. İcranız sırasında size yardımcı olabilecek bu üç tane tremolo ile ilgili şimdi örneklere geçelim. Birinci örneğimizde sağ ve sol elimizin mızraplı parmaklarıyla sıralı bir şekilde yavaştan hızlanarak göstereceğim. Siz de zaten ilk başta bu şekilde başlayın. Daha sonra bilekten bir örnek vereceğim. Daha sonra sağ elimizin işaret parmağıyla. Şimdi birinci örneğimizde sağ ve sol elimizin mızraplı parmaklarıyla başlayalım. Do sesimizde yaptık biz bunu. Şimdi sırayla notaları çıkacağım. Şimdi bilekten tremoloyu uygularken bileğimizin yani elimizin pozisyonu burada durursa tremolo yapacağımız telin üzerine geldiği için böyle bir ses çıkacaktır ve bu ses doğru bir ses değil. Bu yüzden bileğimizi köprünün biraz üstünde çalacağımız tele yakın bir vaziyette şöyle. Diğer parmaklarımız yer açıyor mızraba. Şöyle kapatmıyoruz mesela. Yine aynısı olur yoksa. Böyle bir ses çıkar. Diğer parmaklarımız şu şekilde do sesimizi yapalım. Hızlı bir şekilde aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı. Tabi burada mızrabımızın e, parmağımıza göre pozisyonu da önemli. Çok ileride veya çok aşağıda olmaması lazım mızrabın. Makul bir seviyede olması gerekiyor. Tellerin üzerinden sadece sürttürüyoruz. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Çok bastırmıyoruz. Bastırırsak şöyle olur. Bizim hızımızı engeller, takılır ve e, cırtlak bir ses çıkar. O yüzden üzerinden sadece sürttürüyoruz. Aşağı yukarı aşağı yukarı hızlı bir şekilde.
Şimdi birinci örnekte verdiğim iki parmakla yaptığım örneği sıralı bir şekilde burada da yapıyorum. Şimdi bir diğer vereceğim tremolo örneğinde kullandığımız parmağımız sağ elimizin mızraplı parmağı, yengeçlerin kıskacına benzer bir şekilde. Eliniz boştayken şöyle aşağı yukarı aşağı yukarı yaparsanız biraz size hız kazandırabilir. İlk başlarda zor gelir tabii ki de, zamanla alışacak olan bir şey. Baş parmağımızı hangi sese tremolo uygulayacaksak o sesin alt teline kuvvet alıyoruz. Yani do ile yapacaksak baş parmağımız bizim si telinde çok fazla bastırmadan sadece buradan kuvvet alması için bir destek amaçlı. Çok eşiğe yakın değil, çok ortada değil. Hızlıca gidip gelecek. Yavaşça göstereyim. Şimdi örnek bir şarkıda size göstermiş olduğum üç farklı tremolo tekniğini uygulamalı olarak göstereyim. Bir Kızıl Gonca'ya Benzer Dudağın isimli şarkıda. Size göstermiş olduğum üç tane farklı tremolo tekniğini şarkının giriş sazında uyguladım. Çalımınızda bu üç tane farklı tremoloyu uygulayıp çalımlarınızı, icranızı daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Gelecek derste görüşmek üzere.